Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz çocuk kitabı yazarı ve drama öğretmeni Nazan Taşkesen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Nazan Hanım?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Çok sevindim. Tabii ki. Ee, Nazan Esra Taşkesen ben. kırk üç yaşındayım. Abant İzzet Baysal Üniversitesi İktisat Fakültesi İşletme Bölümü mezunuyum. iki binli yıllarda.
Hı hı.
<laughs> Mezun olduktan sonra e, Türkiye'nin köklü bankalarının birinde uzun yıllar e, boyunca çağrı merkezinde çalıştım.
Hı hı.
Daha sonrasında maalesef ki benim için mahrem sayılabilecek bir sebepten dolayı işimden ayrıldım. Bir evlilik deneyimim oldu. Evliliğim noktalandı. Evliliğim noktalandıktan sonra tabii bir işsizlik durumum da söz konusu. Ben ne yapabilirim noktasında düşünmeye başladım. Ben ne yapabilirim noktasında düşünürken de zaten hali hazırda okuma yazma öğrenmeden evvel sevgili babamın sayesinde e, kitaplarla tanışıklığım olduğu için kitaplar benim tutunacak dalım oldu ve e, kitaplarla birlikte bir yol çizmeye başladım kendime.
Hı hı.
Çocukları çok seviyorum. Çocuk kitapları üzerinde biraz çalışmaya başladım. Çocuk hikayeleri yazdım kendi kendime. En nihayetinde dedim ki ben bu yazdığım çocuk hikayelerini paylaşabilirim.
Hı hı.
Kendime bir güvendim. Ee, birkaç yayın eviyle dosyalarımı paylaştım. Bir tane yayın evinde e, çocuk kitabımı bastırma kararı aldık. Çocuk kitabım basıldı. Pino ve Arkadaşları Büyüyor adında. Sonrasında basılan çocuk kitabımı tamamen kendi kişisel çabalarımla birlikte İstanbul içerisindeki Anadolu ve Avrupa yakasındaki anaokullarına bağlantıya geçerek e, kitaplarımı hem satma imkanı buldum hem de çocuklarla birlikte vakit geçirme imkanı bularak imza etkinlikleri düzenledik.
Hı hı. Hı hı.
Buradan da bana kapısını açan, beni kabul eden tüm anaokullarına sevgilerimi ve teşekkürlerimi nezdinizde iletmek istiyorum.
Hı hı.
Artısında yine aynı çocuk kitabımla birlikte e, semt anneleri birlikleri vardır Instagram üzerinde. Onlarla birlikte bir takım çalışmalar yaptık. Buradan da aynı şekilde semt annelerine de sevgilerimi ve saygılarımı iletmek istiyorum nezdinizde. Çünkü kitabımı hem satma imkanım oldu, hem çocuklarla birlikte olma imkanım oldu, hem de annelerle birlikte bir arkadaşlık kurma imkanım oldu ki bu benim için çok çok değerli bir unsur oldu.
Hı hı.
Ee, sonrasında baktım ki çocuklarla birlikte olmak beni çok çok mutlu ediyor. Dedim Nazan Esra, sen bu çocuklarla birlikte olma vakitini biraz daha genişletmelisin. Alan içerisinde alan yaratmaya çalıştım kendime. Ne yapabilirim diye tekrar bir düşünme platformu <laughs> oluşturdum kendi içimde.
Hı hı, evet. <chuckles>
Araştırdım, drama eğitmenliği şeklinde bir eğitmenlik platformu gözüme takıldı. Ee, yine yaşadığım semte yakın bir bölgede drama eğitmenliği konusunda drama eğitimi aldım.
Hı hı.
Tam da o esnada maalesef ki hepimiz için biraz sıkıntılı bir süreç arz eden pandemi sürecine denk geldi.
Pandemi maalesef, evet.
Evet. Neyse ki ucuz atlattık <laughs> diyorum ben. Evet. <laughs> Sağlıkla birlikte. Ee, drama eğitmenliğim tabii o pandemi döneminde sınavlar, işte projemin teslimatıydı vesaire şeklinde biraz gecikmelere, aksaklıklara uğradı. Fakat en nihayetinde pandemiyle birlikte o süreci de birlikte eğitmenlerimle birlikte eritebilme şansına sahip olduk. Ee, drama eğitmenliği kursum bitti. İki senedir de diyebilirim, yani iki eğitim yılı döneminde de doğup büyüdüğüm ilçedeki, semtteki bir anaokulunda, milli eğitime bağlı bir anaokulunda şu an anaokulu seviyesinde İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Drama eğitmenliği kursunda almış olduğum eğitim ve çabalarıma dayalı olarak. Şu an hem çocuk kitabı yazarıyım, artı drama e, öğretmeniyim milli eğitime bağlı bir anaokulunda ve Pino ve Arkadaşları Büyüyor kitabımın ikincisinin çıkmak üzere son demlerinde aynı zamanda yaşadığımı belirtebilirim sizlere.
Çok güzel. Hı hı. Çok güzel. Şimdi ben sırasıyla gitmek ve bunları sormak istiyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun.
İlk olarak drama öğretmenliği nedir?
Drama öğretmenliği aslında şöyle kısaca özetlenebilir. Çocuk bakışı seviyesinde hayatı çocuklara vizyoner bir şekilde tanıtmaktır bana göre.
Hı hı.
Benim aldığım eğitimden çıkardığım sonuç bu. Drama öğretmenliği esnasında ve drama eğitimi alan çocuklar çocuk bakışlarıyla birlikte o çocuk kalbi dediğimiz o hani hoş unsur var ya, o unsurla birlikte e, hayatı vizyoner anlamda tanımaya çalışıyorlar ve bence de başarılı, başarılı oluyorlar.
Hı hı.
Bunu söyleyebilirim.
Çok güzel. Peki çocuk kitabı yazarı olmanın farkları nedir normal klasik bir yazarlıktan?
Hı hı. Şimdi yetişkin edebiyatı ile çocuk edebiyatı arasındaki fark aslında hani anlatılamayacak kadar yoğun ve derin diyebilirim size.
Hı hı.
Yetişkin edebiyatında yetişkinlere e, kendi hayatlarına yakınlaşma imkanı tanınır bence. Şimdi ben çok e, okumayı sevdiğim için böyle düşünüyorum.
Hı hı.
E, kendi hayatlarını daha yakından tanıma ve anlamlandırma imkanı sağlar belki. E, fakat çocuk edebiyatında çocukların zaten şimdi her yaş ve her ay dönemine ait bir anlama ve bir gözlemlem, gözlemleme evresi vardır. İşte o anlam çocukların kendi ay ve yaşlarına uygun olan anlamlandırma ve gözlemleme evresine uygun olarak yine çocukları hayatla bütünleşme imkanı sağlamaya çalışmaktır. Çünkü şöyle söyleyeyim, hayatın içerisinde bir, hepimiz biliriz ki iyi vardır, bir de kötü vardır. Kötü olmazsa iyinin değerini anlayamayız, iyinin değeri olmazsa kötülükten habersiz yaşarız.
Hı hı.
Hani bu anlamda çocuklara işte bu değerler arasındaki dengenin sağlanabilmesi ve çocuklara hani Tarafını seçmekten ziyade kendileri için en güzelini ve en doğruyu yaşatabilme imkanını hikayelerde vermeyi amaçlar bence çocuk edebiyatı. Yani benim de okuduğum çocuk kitaplarında ben bu sonuca varıyorum ve Pino ve Arkadaşları Büyüyor kitabımın ilk sekiz hikayeden oluşmuştu. Yavru hayvanlar aracılığıyla çocuklara bir takım e, hani mesaj vermek istiyorum demek istemiyorum ama e, hani öngörülerimi paylaşmaya çalışmıştım çocuklarla. İşte o hani anlamlandırma evrelerine uygun olarak hayatla bütünleşme imkanı sağlamaya çalışmak diyebilirim kendi adıma.
Neden bu işi seçtiniz peki?
Çocuk edebiyatını tercih etmemdeki en en büyük ve tek etken çocukları gerçekten çok seviyor olmam. Şimdi bu çok klişedir aslında. Hani çocukları seviyorum.
Evet.
Evet, çocukları seviyorum ama ben çocukça yaşamayı da seviyorum. Bunu da aslında yine sevgili anneme borçluyum. Böyle söyleyebilirim size. Benim annem böyle çocuk ruhlu bir insandır ve girdiği her ortama neşe katan bir insandır. İşte ben o havayı seviyorum. Çocuk, o çocukluğu, o çocuksuluğu seviyorum. Kendimde bunu fark ettim. Çocukları da zaten sevdiğim için bu ruhla birleştirip böyle bir alanda ilerleme kararı aldım.
Çok güzel. Peki geleceğe yönelik hedefleriniz neler bu yolda?
Geleceğe yönelik hedeflerim, şu an ben çocuk kitabı yazarlığı döneminde ve drama eğitmenliğimde kendi doğup büyüdüğüm semt ve yakın çevremdeki ve yaşadığım il içerisindeki Anadolu ve Avrupa yakasındaki bir takım okulları ziyaret ederek hani yazarlık prezentasyonumu gösterme imkanı buldum.
Hı hı.
Bundan sonraki amacım Türkiye'nin her noktasındaki çocukla kucaklaşabilmek. Yani kalben kucaklaşabilmek aslında.
Hı hı.
Hani fiziki temas her zaman mümkün olmayabilir. Maddi ve manevi şartlar buna belki el vermeyebilir ama artık internet ve Instagram biliyorsunuz hepimizin en büyük iletişim araçlarından biri.
Hı hı.
Instagram hesabım aracılığıyla hani çocuklara canlı yayındır olur, çocuklara işte hikayeler aracılığıyla drama eğitim, eğitmenliğimi, prezentasyonumla birlikte hikayelerimi paylaşma amacı amacı taşıyorum ve kesinlikle Türkiye'de yaşayan her köşesinde, her ilinde yaşayan, her ilçesinde yaşayan bütün çocuklara tek tek dokunabilmeyi amaçlıyorum ve çok arzu ediyorum.
Umarız gerçekleştirirsiniz.
Çok teşekkür ederim bu iyi dileğiniz için. Çok sağ olun.
Peki en güçlü yönünüz nedir sizin?
Benim en güçlü yönüm ben pes etmem. Ben hani pes etmek kelimesi benim için sadece sözlükte geçen bir kelimeden ibarettir.
Hı hı.
Ee, şöyle söyleyeyim ama hani pes etmem ama bir işin olumlu sonuçlanması anlamında değil. Hani illaki ben kazanacağım, bu iş benim dediğim şekilde sonuçlanacak anlamında kullanmıyorum pes etmemeyi.
O iş olumlu ya da olumsuz, benim çıkarıma uygun veya benim bilincime uygun sonuçlanacak ya da sonuçlanmayacak. Ama en nihayetinde mantık çerçevesinde dürüstlük kuralları ihlal edilmeden, rekabet koşulları kesinlikle ihlal edilmeden bir sonuca oturtulacak, bir yol çizilecek. Yani her iki taraf için de eğer bu bir rekabetse her iki taraf cümlesini kullanabilirim, kelimesini kullanabilirim. Ya da bir yol çiziyorsam tek başıma, en azından ben o işin neden olmadığını kafamda, mantığımda, genel anlamda oturtmuş olacağım. Bu anlamda ben pes etmeyen biriyim. Yani ben işte yapamadım, bitti, olmadı demedim hiçbir şey için.
Kabul etmiyorsunuz bunu.
Evet, evet olmadı. Hani bunu gayet yüksek sesle söyleyebiliyorum. Evet bu iş olmadı çünkü böyle böyle bir takım sebepleri vardı. Ve o sebepler de hayatın akışı içerisinde hepimizin başına doğal gelebilir şeylerdi. Ve o iş olmadı. Her iki taraf için de hayırlı olsun ya da benim için hayırlısı böyleymiş deyip çantamı ve ceketimi alıp medeni bir biçimde çıktığımı söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. <laughs> Teşekkür ederim.
Süper. Peki sizin için başarının anlamı nedir?
Benim için başarının anlamı çok klişe, tek bir şekilde, tek bir cümleyle söyleyeceğim. Tesadüfün ve şansın olmadığı her şey başarıdır. Alın teri içerir. Evet, biraz gözyaşı içerir. Gözyaşının sonunda sevinç getirir. Sevinç belki gözyaşıyla birlikte akar, onu bilemem.
Hı hı.
Ama tesadüfün ve şansın olmadığı, emeğin olduğu, istikrarın olduğu, çalışmanın olduğu her şey kesinlikle başarıyla sonuçlanabilir. Biraz evvel de söylediğim gibi illaki insanın lehine sonuçlanması gerekmiyor başarıda. Aleyhine de sonuçlanabilir ama sizin, yani kişinin kendisinin oradan o sonucu çıkartması gerekiyor ki yeni bir yol açılsın. Yani alan içerisinde alan açmak işte veya yol açmak böyle bana göre tanımı.
Hı hı. O halde en büyük başarınız neydi?
En büyük başarım da pes etmeden her şeyi kendi kendi mantığım çerçevesinde ama genel bir mantıkla özümsemek, çıkarımlar yapmak ve doğru kelimelerle ifade etmek diyebilirim.
Hı hı. Peki bu keyifli sohbetimizin sonuna yaklaşıyoruz ama son olarak bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Aa, çok teşekkür ederim. Son olarak bizi izleyenlere söylemek istediğim şey şu: hayat vazgeçmek için çok kısa, pes etmek için çok uzun. Her anın değerini bilsinler, vazgeçmesinler, pes etmesinler. <laughs>
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Katıldığınız ve verdiğiniz değerli bilgiler için başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hep birlikte inşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sevgili izleyiciler, bugün Nazan Taşkesen bizimleydi. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.